Güven duygusu sana siper olur. Geliyorum. Susturamazsın beni, durduramazsın beni. Ben kötüyüm, sen iyi. Kaçıncı oldum zaman daha da katlanamam. Seni de sen susturamazsın beni, durduramazsın beni. Ben kötüyüm, sen iyi. Bir, iki, üç, dört, tamam. Daha da katlanamam. Seni de sensizliği de kimseyle paylaşamam. Selam yalnız.
E, seyircinin içine soğuyacağı, e, yani çoğu yorumdan da bildiğim kadarıyla bekledikleri bazı şeyleri alacakları bir <laughs> sezon filmi.
Çok spoiler oldu sanki ya.
<laughs> Ben de kavga konuşursam spoiler veririm.
Beni konuşturmayın.
Yani güzel bir bölüm olacak, çok heyecanlı. Ee, güzel. Konuşamam daha fazla.
Peki bu başarıyı neye bağlıyorsun? Çok güzel bir ekip uyumu var. Bayağı bir içeride eğlence.
Tamamen onunla alakalı bir şey. Yani tamamen de demeyeyim ama hem senaryomuz çok güzel. Ee, çok şükür ki bizim kastımız da birbiriyle çok iyi anlaşan e, insanlar, yani insanlarız hepimiz.
Evet, ben konuşayım. Hiçbir şey yok.
İyi anlaşıyoruz. Bu da ekrana yansıyor.
Yani karakteriniz de sizce çok oturdu diyebilirim. Çok iyi canlandırıyorsunuz.
Yani
Çok